Evet beyler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size bench press'imi nasıl arttırdım ve siz en hızlı şekilde nasıl arttırabilirsiniz, bundan bahsedeceğim. Öncelikle burada sizlere bunlardan bahsediyorum ama ben kimim, ondan bahsetmek isterim. Adım Necati, yaklaşık 2-2,5 yıldır powerlifting yapıyorum ve 2024-2025 yıllarında Türkiye şampiyonu oldum eksi 74 Sub Junior kategorisinde. IPF Türkiye'nin sitesinden de bakabilirsiniz, teyit edebilirsiniz. Ve bench press'im açık ara en iyi liftim olduğu için daha çok onun üzerine yoğunlaştığımdan bir tık daha bilgili olduğumu düşünüyorum. 74 kiloda 162,5 kilo bench press yapıyorum spor salonunda. Yarışma şartlarınca yarışmada 152,5 kilo yaptım. Ve 17 yaşındayım. 17 yaşında 74 kiloda 160 kilo bench atıyorum. Evet. İlk bench press PR attığımda 14 yaşındaydım ve 60 kilo yapıyordum. Yaklaşık 2,5 yılda 100 kilo eklemiş oldum bench press'ime. Ama şurada şöyle bir fark var. Bunu 74 kiloda kalarak yaptım. Spora başladığımda 65 kiloydum. Şu an 74 kiloyum. Şimdi hiç uzatmadan başlayalım abi. Burada sizlere özel sırlar vermeyeceğim. Yapabileceğiniz şeyler çok basit ve kısıtlı. Sadece bunları daha fazla yaparak bench press'inizi arttırabilirsiniz. İlk olarak abi teknik. Teknik burada açık ara en önemli şeylerden bir tanesi. Hatta en önemli şey diyebilirim yani. Tekniğinizi iyileştirirseniz bench press'iniz direkt artar. Yani şu kadar artar diyemem ama %100 artar. Yani bench press tekniğini oturtmak da birazcık zor. Şimdi sırayla anlatarak gideceğim. Önümüzde de örnek bir videomuz var. Şimdi sırayla kurulumumdan bahsedeceğim. Evet, bench sehpasına yatar yatmaz önce bir tutacağım yerleri ayarlıyorum. Yani bunda birçok kişi hatalı tutuyor. Eşit tuttuğunu sanıp dengeli şekilde tutmuyor. Ben McFit'teki siyah barlarda çizgiyi yüzük parmağımla kapatıyorum. Bu IPF standartlarınca en geniş tutuşa denk geliyor. Yani 81 santim. Size daha çok bu gerekli mi? Bench press'inizi arttırmada işe yarayabilir geniş tutmak. Ama illa bunu yapmanız gerekiyor diyemem. Kesinlikle eşit tutmaya dikkat edin abi. Bu ilk kural. Daha geniş tutarsanız daha fazla basar mısınız? Evet, ama ilk başladığınızda öyle olmaz. Vücudunuzun bir süre adapte olması gerekir. Şimdi burada hafiften kurulmaya başlıyorum. Şimdi abi dikkat etmemiz gereken burada şu. Barı alırken bakın kendimi geriye doğru ittim. Parmak uçlarımla. Kalçam havada. İttirdim ve burada barı sökmeye başlıyorum. Ben spot almıyorum. Spot alsanız da bunu yapmanız gerekir. Burada bütün ağırlık şu bölgeme biniyor. Bu şekilde mükemmel bir dengeyle barı alabiliyorsunuz. Barı aldım. Burada direkt skapulamı sıkmaya başlıyorum abi. Skapulayı sıkma olayı bir tık zor.
Yani şimdi senin durduk yere mesela şunu yapman gerekiyor abi. Şöyle barı tutun varsa şöyle kapatman gerekiyor. Ama bunu bench press sehpasında yapmak daha zor. Çünkü elinde yüksek bir yük var ve sırtını sehpada. Bu birazcık daha zaman oturur ama bu ilk olarak omuz aktivasyonunu azaltır. Sakatlığı bir tık daha önler. Göğüs aktivasyonunu arttırarak daha fazla kilo kaldırmanızı sağlar ve hareket aralığını kısalttığı için daha ağır kilo kaldırabilirsiniz. Topuklarımı yere bastırıyorum sonrasında. Topuklarınız yere değsin. Yeri itmeniz gerekiyor. Topuklarınız yere değsin. Yani parmak ucuyla olmaz bu iş veya ayaklarınızı durmadan hareket ettirmemeniz gerekiyor. Ardından kalçamı değdirdim abi sehpaya. Burada iki tane çok önemli kısım var. Leg drive ve arch. Leg drive'da yeri itmeniz gerekiyor. Ama yukarı doğru değil, geriye doğru. Ve kalçanızın sehpaya sadece temas etmesi gerekiyor. Kalçanızı sehpaya batırmayın. Ve arch. Zaten leg drive yaptığınızda, kendinizi geriye doğru ittiğinizde arch'ı da yavaş yavaş yapabilmeye başlıyorsunuz. Yani arch belini olabildiğince bük abi. Belini olabildiğince bük. Leg drive'da da zamanla Larsen press yaparak oturtturabilirsiniz. Yani yeri itmen gerekiyor. Ve topukların yere sağlam bir şekilde değecek. Sonrasında bak, indirirken dirseklerim içe doğru gidiyor. Yani şöyle dışa doğru değil, içe doğru. Bu her zaman böyle olmayabilir ama %80 ihtimalle sizin böyle yapmanız gerekiyordur. Eğer ki böyle iyi hissetmiyorsanız, dirsekleriniz dışa giderek daha iyi hissediyorsanız sıkıntı yok, öyle yapmaya devam edin. Ardından barı göğsümün altına, tam şu göğsümün bittiği noktaya değdiriyorum ve sadece değdiriyorum. Barı göğsüme gömmüyorum. Sadece değdirdim. Değdirdim ve itiyorum. Burada yeri ittirmeye devam ediyorum. Ağır bir kilo olduğu için çok stabil kalmıyor kalçam. Titriyorum ama kalça sehpadan teması kesmiyor ve sadece ittiriyorum abi. Kalça havaya kalkmıyor. İtiyorum sadece. İttim, kilitledim. Yerine geri koydum. Şimdi baştan bir hızlıca anlatalım. Tekrar edelim. Eşit tuttum. Parmak uçlarımla yeri ittirerek kalçamı ve kaldırarak barı aldım. Skapulamı sıktım. Sıkılığımı son bir kez kontrol edip kalçamı sehpaya değdirdim. Leg drive yapıyorum. Arch'ım olabildiğince iyi. Göğsümün altına barı indiriyorum ve itiyorum. Bu kadar. Teknikten sonra ise programlama geliyor. Programlama kısmı bir tık karmaşık. Size en iyi verebileceğim tavsiye haftalık hacmi arttırabilirsiniz. Yani haftada ne bileyim 2 kere bench press yapıyorsan 3 kere yap. Haftada 10 set bench press yapıyorsan 15 set yap. Bu şekilde arttırabilirsiniz veya hazır programlar var bunun için. Mesela Candito olabilir. Candito'da sadece bench press kısmını kırpıp onu uygulayarak bench press'inizi arttırabilirsiniz. Veya en kestirme yol abi. Teknik meknik düşünmene de gerek yok. Adam sana zaten hepsini anlatıyor. Koçluk al.
Hoşça kal yani. Şimdi son zamanlarda özellikle bu bodybuilding yapan kişiler birçok ileri seviye bodybuilder'ın böyle önce ağırlık arttırın demesi üzerine bench press'ini arttırmak istiyor ve sordukları soru şu: Hem bench press'im artsın hem hipertrofi yapayım. O çok olmaz. Onu peşin peşin söyleyeyim. Sen bench press yapmak istiyorsan antrenman programında yani bench press'i içeride bırakman gerekiyor. Senin en çok zorlandığın zamanlarda bile RP8, RP9 olması gerekiyor. Yani içeride bir iki tekrar bırakman gerekiyor. Çoğunlukla kendim için konuşmam gerekirse haftada 3-4 kere bench press yapıp gidip her defasında çok basit ağırlıklar kaldırarak geri dönüyorum. O olmaz abi. Onu bir şekilde senin ayarlaman gerekiyor. Ya sadece bench press'te içeride bırakacaksın. Sonra gidip hipertrofi hareketlerini yapacaksın. Ya da efendi efendi RP10 bench press'ini yapıp artmasını beklemeyeceksin. İkisinden bir tanesi. Yani bu kadar beyler. Hepinize bol şans.